Hiç anlayamıyorum ya diyorum. Acaba diyorum ben kadersiz miyim?
Ne oldu? Ne oldu?
Ben seni çok seviyorum.
Gurur yok mu lan sende? Hiç utanmaz mısın? Erkek değil misin lan sen? Erkek değil misin? Uğruna sikeyim lan! Ağzına sıçayım! Nasıl olalım lan? Bu kaçıncı? Kaç defa konuşmadık mı? Kaç defa konuşmadık mı lan? Daha kaç defa konuşalım? Söylenecek ne kaldı ulan şerefsiz?
Nasılsın Şükran teyze?
İyiyim Bekir.
İyi iyi. İyi olmayıp da ne yapacağız? İyi olacağız be iyi.
Bekir ne yapıyorsun? Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Lan lan! Lan orospu çağırın lan bana. Ne olacak ama? Orospu neredesin lan? Bekir! Neredesin lan orospu? Bekir! Lan! Yaklaşma lan! Mahvettin lan Ömrümü yedin lan!
Kendine gel oğlum! Ya Bekir!
Ömrümü yedin bitirdin lan beni! Bitirdin! Neredesin lan?
Bekir!
Yaklaşma lan!
Bir gün bu orospu çıka geldi. Hiç unutmam, görür görmez cız etti içim. Böyle basma bir etek dizine kadar. Çorap yok. Üstünde açık bir bluz. Saçlar maçlar. Pırlanta anlayacağım. Şunun bunun fiyatını sordu. Dalga geçti benimle. Kanıma girdi o gün. Tabii taktım ben bunu kafaya. Ertesi gün bir soruşturma. Dediklerine göre yemeyen kalmamış mahallede. Ama asıl Zagor'a kesikmiş. Zagor da kaptiden içeride o sıra. Bir gün süslenmiş püslenmiş zıp geçti dükkanın önünden. Yazıldık peşine. Tuhafiyeciye girdi, pastaneden çıktı. Minibüs otobüs geldik Sağmalcılara. Benim içimde bir sıkıntı. İşi anladım tabii. Zagor'u ziyarete gidiyor. Bir tuhaf oldum. Piçi de kıskandım. Uzatmayalım, çaresiz evlendik ötekiyle. O ara Zagor içeriden çıktı. Sonra bir duyduk kaçmış bunlar.
Neden geldin?
Biliyorsun.
Ne diyeyim ben şimdi sana?
Hiçbir şey deme. Bir tek kalmama izin ver yeter bak. Söz veriyorum bu sefer hiçbir şeye karışmayacağım.
Kaç defa denedik biliyorsun. Nasıl inanayım sana?
Söz veriyorum eğer durmazsam kovarsın.
Ya bela çıkarırsan?
Çıkarmam.
Ya çıkarırsan?
Çıkarmam ya. Baktım olmuyor bir kenarda kafama sıkarım.
Manyak manyak konuşma.
Eğer sıkmazsam siksinler. Benim de bir gururum var be.
Gördük. Son defasında bütün Konya'yı ayağa kaldırıp gittin.
Sen de aşağılama bizi o ta ne zamandı.
Ben dönmenden yanayım. Artık iki çocuk babasısın.
Bunu yapma bana.
Sen de yapma. Benim için hava hoş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık, ailene de.
Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun. De ki sevap işliyorsun. Bir şey mi oldu ya?
Ya bir kere de dediğimi yap ya. Ne var bunda?
Ya yapmıyorum mu dedim.
Tamam o zaman.
Tamam. Bu muydu söyleyeceğin?
Öyle.
Mesele kapanmıştır o zaman.
Ne zaman gidiyorsun?
Ne dedin anlamadım.
Ne zaman gidiyorsun diye sordum.
Şimdi gideyim istersen.
Bana numara yapma lan, ne varsa açık açık söyle.
Ettiği şeyleri acı olarak üstüne kalan bir varlık. Ne zaman sokağa çıksam, ne zaman birilerine sarılmaya kalksam, ne zaman mutlu olmaya kalksam, ne zaman birazcık yaşamı sevsem, karşıma çıkan ilk ve tek büyük şey imkansızlık duygusu. Hiç anlayamıyorum ya. Aileme derdimi anlatamıyorum ya. Ben anlatamadım daha doğrusu. Sevgiline hiçbir şey söyleyemiyorsun. Daha söylediğin anda gözünde bu benden ayrılmak istiyor. Başka bir şey mi falan şeyleri. Yani şimdi bunun getirdiği yalnızlık bile aslında benim bu imkansızlığı böyle bir mesele olarak ortaya koymamın nedeni. Hep denedik, hep yenildik. Olsun. Gene dene, gene yenil. Daha iyi yenil.
Ya ben mesela uykusuzluktan kafayı yemek üzereyim.
Uyuyamıyor geceleri. Şimdi canı sıkılıyor. Bir bakıyor herkes yatmış. Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu. Ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Benim şeyim vardı yani sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.